Birinci planımız bizim şeytana karşı tahkimimiz Kur'an ezberletmekle değildir. İmanı kökleştirmekledir. Bu imanı kökleştirme de Âmentü billahi ve melaiketihi, hadi topluca âmentü billahi ve melaiketihi, bu çocukça da bir iş, büyükçe de bir iş. Bundan ötesi var bunun. Filan çeki ödemediğin gün ve melaiketihi, ha? Ve melaiketihi. Bu çeki bugün ödemedin. Hapis cezası da kalktı. Ve melaiketihi kalktı mı? Ve melaiketihi. Düğün günü ve melaiketihi. Misafirler geldi. Akrabalar, bayram, seyran, herkes kurban bayramı gibi serpilmiş evde oturuyorlar. Haremlik, selamlık Osmanlı geleneği. Ve melaiketihi. O da mı Osmanlı geleneği? Melekler bu manzaraları kaydetmiyorlar mı? Nerede ve melaiketi? İman kökleşecek, ezberlenecek değil. Haydi bir koro yaptın mı koro kolay. Oho, koro kolay. Ama ve melaiketi nerede? Hani melekler? Hani misafirlerden daha değerli melekler? Sofrada şüpheli şey görüldü. Hani ve melaiketi bu lokma ağza gitmeden önce? İmanın kökleşmesi başka bir şey. Birinci yolumuz bu. Köklü bir imana çocuklarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra gençlerimize ümmet olarak da, analar, babalar, hocalar olarak da umut bağlama hakkımız olacak.